Du, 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 du. Ve daha veda ettiğimiz gün bugün. Görüşürüz daha. Buralar hep dağ.
დაუკარ ჩემო ჩონგურო, დაუკარ გენაცვალები. გოგო აქეთ მაიხედე.
Tekrardan Tiflis'e geldik. Hem de aynı yere geldik. Şurayı göstereyim. Şimdi burada kahve içmeye geldik ama burada değişik bir kahve var. Kahve değişik değil aslında. Değişik bir konsept. Quartz Cafe ve içeride bir sürü insan bekliyor. Ama neyi? İşte bunu. Sadece bardağımıza bizim resmimizi çizecekler. Bihter çok mutlu.
Evet. Saçını başını düzeltiyor. <laughs> Resim de kötü.
Ben white. Oha, çok stresli değil mi? Düşünsene, sürekli kıza bakman lazım. Ve o sürekli sana bakıyor. Evet, kahvelerimizi aldık. İlk önce Bernis'inkine bakıyoruz. Wow, çok güzel olmuş.
Değil mi? Ayırt edilmiyor.
Saçlar falan bak, saç detayı falan aynı. Burnunun o şeyi.
Tabii tabii. Biraz kelim sadece.
Yok yok. Şapkanı da çizmiş. Çok iyiymiş ya. Sizinkiler?
Ya salak salak kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyorsun?
Evet, anladığımız üzere 45-50 dakika beklememiz gerektiği için bardağımıza resmimizi çizdiremediğimiz için bardağımızda resim olmayan bir kahve içiyoruz.
Renk. Resimsiz kahve de ne bileyim yani.
Oo, tadı çok kötü. Resim. O güzelmiş ya tadı.
Karamelli kahve ben. Ne kötü.
Resim yok ya onun için. Bunun resmi biraz eksik kalmış.
Gidiyor.
Futbolcu olan. Benziyor. O da Gürcistan değil miydi?
Nereliydi o ya? Roman.
Ha, Romanlı doğru.
Ama benziyor yani.
Hacı'yı gördük ders.
Tam her şeyi göreceğimiz bir noktaya geldik. Burada böyle bir şeyler, orada bir şeyler.
İşte büyük olan.
Evet.
Bayağı profesyonel çekim yapabiliyorsun. En hızlı ve doğru cevaplayan daha çok puan alıyor. İşte 10 soruda puanlama var.
Narikala Kalemiz restorasyon görmekte.
Bir daha söyler misiniz Yılmaz?
Narikala Kalemiz restorasyon görmekte.
Evet.
O yüzden oraya gitmedik.
Geçmiş.
Nereye geldik?
Meteki Kilisesi'ne geldik şimdi.
Meteki Kilisesi.
Burada şurada arkamızda görüyorsunuz. Nehrimiz burada.
Ama kaplumbağa gibi değil.
დაუკარ ჩემო ჩონგურო, დაუკარ გენაცვალები. გოგო აქეთ მაიხედე, საით მიგირბის თვალები. ჰარალალე დარიუ დარალალე, ჰარალალი ჰარალალე დარიუ დარალალე, ჰარალალი ჰარალალე დარიუ დარალალე.
ხეში წაվել მასარისთვის ხე მოვჭერი ხევშიაო.
გოგო შენ კი გენაცვალე, მაგ ღაბუა ყელშიაო. ჰარალალე დარიუ დარალალე, ჰარალალი ჰარალალე დარიუ დარალალე, ჰარალალი ჰარალალე.
Böyle böyle güzel gezdik yani.
Nasıl? Ayasofya mı bu mu?
Ay çok da.
<laughs>
Zannettim.
Hello.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Allah'ın emri yok.
Böyle dileniyor olmaları.
Bayrakları güzel ama değil mi?
Güzel.
Bayrakları güzelmiş. Allah kabul etsin.
Hayırlı pazar. Gördün mü? Poz verdiriyor bir de sağa git sola git.
Yes. Ha, sallanması lazım. Yes.
Sinematik mi çektin?
Evet.
Herkes Serkan'ın yanında dursun.
İyi mi?
Harika oldu.
Yaşasın. Hadi el sallayın bana da.
ჰარალალი ჰარალალე დარიუ დარალალე. გავირდა. ბიჭო რად გადამეკიდე ჭირა და დალხინადაო. შენი ცხვირი გამოდგება შაქრიანი ხიდადაო. ჰარალალე დარიუ დარალალე ჰარალალი ჰარალალე დარიუ დარალალე ჰარალალი ჰარალალე დარიუ დარალალე.
იზარდე მწვანე ჯეჯივო დაპურდი გახდი ყანაო.
ბაბუა შენი რომ მოკვდა რატომ არ წაგიყვანაო? ჰარალალე დარიუ დარალალე Haralali haralale dariv daralale haralali haralale dariv daralale haralale dariv daralale.
Ben eldiven istiyorum.
Bu da Sinem.
Kahve bardağına çizdiremeyince kolalarına kendi fotoğraflarını çizdirdiler.
Elif hiç benzememiş.